Siz yeryüzünde yürürlükten kaldırılmış bir kanunun <laughs> okuyup öğrenildiğini hiç duydunuz mu? Mesela anayasa on iki Eylül'den sonra yapıldı. Belki yarısı değişti. Değiştirilen kısımlar neydi? Bizi hiç ilgilendirir mi? Attık gitti ve işi bitti. Çöp sepetine. Konuşmayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaç tane medeni hukuk, ceza hukuku değişti. Avukatlar bile takip edemiyor bak, bilgisayarlardan silip atıyorlar o kanunları. Neden? Artık onlar bir işe yaramaz. O, onunla kim uğraşır? Onunla kütüphanede saçı ağarmış, hukuk tarihi ve felsefesi <laughs> araştıran insanlar. Niye işte yeni yetişen hukukçulara bir metot, bir usul verebilmek için, bir yöntem için araştırırlar. Onlar, onları ilgilendirir. Başka hiç kimse ilgilendirmez. Ama adamlar şeriat mulga demiş. Şeriat ilga edilmiş. Tutup atılmıştır yani. İlga bu demektir. Şeriat atılmıştır diyor. Ve şu bizim anlattığımız bütün esaslar yürürlükte yok arkadaşlar bugün. Öyle değil mi? Yürürlükte yok. Şeriata göre bir yasa çıkartmak meclisten zaten irticadır. Başı ezilir. Laikliğe de aykırıdır. Anayasa Mahkemesi orada bekliyor. Yani siz Çin'den, Maçin'den, Rusya'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan, Afrika'dan kanun alabilirsiniz serbest. Atalarınızın kanununu ya da İslam kanunu, onlar da onu uyguluyorlardı. Asla ve kat'a alamazsınız. O yasak. Niye hocam? Bunu konuşmak lazım. Niye? Niye, niye? Yani Rusya, Komünist Çin'den kanun alabilirsin. İngiltere'den değil mi? Amerika'dan zaten öyle yapıyorlar. Bir kanun yaparken bakıyorlar oralarda bu iş nasıl? Uydurup bize tercüme ediyorlar. Ama bir İslam ülkesinden bırakın bu ülkede yaşayan atalarımızın uyguladığı kanunu almamız yasaktır. Niçin? Bu İslam'a düşmanlık nedendir ya? Ha şimdi esas soruyu soralım. Bu İslam hukuku, şeriat yürürlükten kaldırıldığı halde biz hala bugün bunun dersini yapıyoruz. Ve bunu hayatımızda uyguluyoruz. Subhanallah. Bu yeryüzünde olmayan bir şeydir.
Devlet bir kanunu kaldırmış ama o devletin vatandaşları hala o kanuna göre evleniyorlar, o kanuna göre boşanıyorlar, o kanunlara göre çarşı pazarda alışveriş, rızık yiyorlar. Helal ve harama dikkat ediyorlar. Bu nasıl bir şeydir? Bu imandır arkadaşlar. Bu imandır. Ve bu milletin iman, İslam etine, kanına, kemiğine, iliğine işlemiştir elhamdülillah. Gönüllü Müslümandır. Devlet uygulamasa da halk İslam hukukunu uyguluyor elhamdülillah. Onun için okuyoruz. Evlenirken şeriata muhalif bir şey yapmayalım diye. Çok teknik konular var. Bilmezsek yapılıyor. Mesela Maraş'ta tüylerim diken diken oldu bana gelip sordukları zaman. Kadın boşanmış, iddet müddeti bitmeden ikinci bir evlilik yapmış. Bu kadın Müslümandır. Evlenen insan da Müslümandır. Bu adam bunu bilse yapmazdı. Bu kadın bunu bilse yapmazdı. Bilmediğinden yapmış. İddet müddeti o kadının, kocası ölmüş bir kadın dört ay on gün, boşanmış bir kadın üç hayızdan temizlenecek. Hamile ise kadın çocuğunu vaz edecek, doğuracak. İddet öyle bitecek. Bu bitmeden ikinci bir nikah yapamaz. Ama yapmışlar. Hocam ne olacak? Öyle sonradan öğrendik diyor. Yok hükmündedir. Yok hükmündedir. Derhal ayrılacaklar. Yok hükmündedir. Ve adam derhal ayrılıyor. Bu şeriat yürürlüktedir. Bizim için yürürlüktedir. Biz yaparız. Ama adam Müslüman toplumda televizyonda programda seyrediyoruz. Dayı ile yeğenim oluyor. Evlenip gidiyorlar. Tabi programda seyrediyoruz ve çok şeyler duyuyoruz böyle. Soramıyoruz, yanımızda değil. Bunu caiz mi görüyorlar? Yani bu evliliği caiz görüyorlarsa şeriatı inkar ettiği için kafir olur. Yok biz günah olduğunu biliyoruz ama buna rağmen yapıyoruz. Biz Müslümanız mı diyorlar. Böyle bir Müslümanlık nasıl olursa, nasıl yaşanırsa, değil mi? Amcası, dayısı, teyzesi kişiye haram. Ama evlenmiş. Ben inkar etmiyorum, yaptığımız yanlış diyor. Devam ediyor. Nasıl ediyor? Ben size soru sorayım. Namaz kılmamak mı daha büyük bir günahtır, bu mu?
Kılmayarak nasıl devam ediyor Müslümanlık? Nasıl ediyor? Bunların altında yatan hep cehalettir. Onun için değerli kardeşlerim, bu dersler çok önemlidir. Çok önemlidir. Yürürlükten kaldırılmış olduğu için okul öğretmiyor, çarşı pazar öğretmiyor, devlet öğretmiyor. İş başa düştü. Gemisini kurtaran kaptan. Birçok ülkelerde, özellikle batıda gezdiğim yerlerde söylediler. Dondum kaldım. Hocam diyorlar bizde süt anne, süt kardeş meselesi unutuldu diyorlar. Dikkat alınmıyor diyorlar. Hayır. Biz Müslümanız. Amelde Allah'ın ahkamına, kanunlarına bağlıyız. Öğrenecek ve yaşayacağız.